Sayın Ahmet Akın alanımıza teşrif etmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun. Bu dördüncü şubemizi açıyoruz. Daha da arttırarak devam ettireceğiz. Amacımız aslında şu: vatandaşımızın daha rahat ulaşabildiği, efendim koşulların daha ekonomik olduğu, vatandaşın ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, emeklinin rahatlıkla hareket edebildiği ortamlar yaratmak. Şimdi emekli bahçeleri, emekli kahvelerine de başlıyoruz. Mahalle mutfaklarımızı da tek tek hemen aşevimizin inşaatı devam ediyor. Biter bitmez ardından devam edecek. Bütün Balıkesir'in 20 ilçesinin bir röntgenini çektik. Bununla ilgili ihtiyaç sıralamalarımızı belirledik. Belediyemizde de sistemimiz oturdu. Artık bu saatten sonra her gün yeni yeni oluşumlar, yeni projeler hepsi teker teker hayata geçecek. Hep şunu söyledik. İsrafın haram olduğunu bilen bir anlayışla imanımız gereği bunu da kendimize düstur edinerek çalışmalarımızı yapıyoruz. Allah'ın izniyle Balıkesir'imizi hak ettiği noktaya taşımak için milli birlik, beraberlikle çalışmalarımıza devam edeceğiz diyorum. Katıldığınız için herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Ne haber? Hayırlı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Ne oluyor?
Biraz önce içtik.
Öyle mi?
Misafirlerimize salep ikram ettik az önce başkanım, herkese.
Benim en sevdiğim yemek bu. Hem de sağlıklı. Biz Azerbaycan'la kardeşiz. Bu bize emanet bir şey. Daha ecdadımızdan beri. Tek milletiz, iki devletiz. Bu ölene kadar da böyle gidecek. Tamam mı koçum?
Tamam.
Hadi bakalım. 2-3 katına çıkartıyoruz öğrenci çalışma.
Evet.
Çünkü çocukların çalışacağı yer yok.
Evet.
Projesini de hazırladılar, sorun yok orada.
Bir de bazı kütüphanelerde mesela çorba geliyor. Bizim kütüphanemize de çorba gelirse çok güzel olur. Bir de bilgisayarlarımız var. 4 tane. Toplam alan 300 kişiye çıkacak. Bilgisayarların sayısının da arttırılması ve güncellenmesi istiyoruz.
Bilgisayarlar artacak. O çorba işini de ben zaten daha önce söyledim, başlayacak.
Çok, çok güzel olur.
Bir tek çorba değil, güzel şey.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de geleceğim oraya.
Sizin arabayla ulaşımı sağladık.
Evet. Estağfurullah, rica ederiz her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bu sayede Anıtkabir'e de uğradık.
Ay ne güzel.
Sizden selam gönderdik oraya atamıza.
Ne güzel. <laughs> Ay çok sağ olun.
Onu söyleyeyim dedim.
Sağ olun.
Tekrar teşekkür ederiz derneğimiz adına.
Her zaman hizmetinizdeyiz.
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Her daim.
Çok şeyler başkanımızın hızına maşallah kimse yetişemiyor. Her gün bir açılış. Şunu görüyorum başkanımızda. Balıkesir mutluysa başkanımız da evine mutlu olarak gidiyor. Balıkesir halkı olarak başkanımızdan ben sokaklarda aldığım şey çok memnunlar. Daha da memnun olacaklar. Başkanımız böyle çalışırsa Balıkesir'de daha çok güzel günler göreceğiz.
Baktık gayet süper bir restoran olmuş. Balıkesir'in de ihtiyacı olan bir mekan olarak gördüm. Fiyatları da normal. Ben Ahmet Başkan'a teşekkür ediyorum. Seçim öncesi vermiş olduğu sözler birer birer sosyal belediyecilik anlayışıyla yerine getirilmeye başladı.
İçerisinde gezdim. Harika olmuş, yani süper olmuş. Seçim öncesinde verdiği sözleri birer birer yerine getiriyor. Balıkesir'e çok güzel bir eser kattığı için teşekkür ederiz kendisine.
Özellikle Balıkesir için üst düzey bir tesis. İçi de güzel. Fiyatlarına da baktım. Fiyatları da makul. Yani normal aileler rahatla gelip yemek yiyebilecekleri mekan.